Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Seçim Oyunu 2023 serimizin 11. bölümüyle karşınızdayım dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte neler yapmıştık? Neredeyse Türkiye'nin %99 yerinde mitingler yaparak her yeri ele geçirmeye başladık biliyorsunuz ki dostlar. Şöyle baktığınızda 3 tane toprak kalmış durumda. Kırıkkale, Isparta ve Hatay. Bu toprakları da ele geçirdiğimiz zaman artık gün saymaya başlayacağız. Tabii gün sayarken de savunma mekanizmamızı olabildiğince genişleteceğiz dostlar. Çünkü aldığımız yerleri korumamız gerekiyor. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Eğer olası bir şekilde 1000 beğeni atarsanız en hızlı şekilde sizlere yeni bölümler gelecektir. Amacım 14 Mayıs'ta final yapmak. Ondan dolayı lütfen 1000 beğeni atmayı unutmayınız arkadaşlar. 14 Mayıs'ta hem Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz hem de serimizi bitireceğiz. Belki ikinci kez aday olurum. O da farklı bir konu olsun. Neyse arkadaşlar. Bu arada girişte sizlere ben ne gösterdim? Milletvekili seçim listesi. Eğer sizler de milletvekili aday adayı olmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına isim ve soy isminizi istediğiniz şehirde yazabilirsiniz. Süper teşekkürü kullananlar direkt olarak aday oluyor. Onu da sizlere söyleyelim dostlar. Dediğim gibi isim soy isim. İstediğiniz ismi soy ismi de girebilirsiniz bu arada. Yani gerçek isme de gerek yok. İstediğiniz şehirde yazmanız lazım. Yorumlar kısmından yazanlar ikinci aday adayı oluyorlar. Süper teşekkürü kullananlar birinci aday adayı oluyorlar. Yani ortada bir karmaşıklık da olmasını istiyorum elimden geldiğince. Gitgide de milletvekili adaylarımız artıyor bu arada. Şimdi arkadaşlar bugün Kırıkkale'ye gidiyoruz. Direkt olarak şehre git diyelim. Otobüsle yola çık. Abi Türkiye'yi yine ele geçiriyoruz ya. Gerçekten arkadaşlar seçim oyunu 2023'e yanaşır güzel bir seri yaptığımızı düşünüyorum ben açıkçası. Eğer seri hızlı şekilde gelsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız dostlarım. İnşallah en yakın zamanda da 70.000 aboneyi deviririz arkadaşlar. Şöyle kardeşim. Ulan yine birisini öldürdüm ya abi, lanet olsun. Neyse. Arkadaşlar en hızlı şekilde varmamız lazım. Ben otobüsüm kardeşim. Aslında var ya, milletvekili seçim oyununa başlamadan önce Erdoğan'ın yaptığı gibi ikinci kez aday olsak mı arkadaşlar? Pardon, üçüncü kez aday olsak mı? Bence güzel olur arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Oha, ne yaptım lan? Bir daha aday olsak nasıl olur acaba? Bu sayede bu arada yani aday olduktan ve Cumhurbaşkanlığı aldıktan sonra arkadaşlar birçok yere havalimanları gibi birçok şey inşa edebiliyorsunuz. Bunları yapıp yeniden aday olduğumuzu düşünsenize. Acaba nasıl olur? Dur bakalım. Aklımda yeni içerikler var. Onları da deneyeceğiz arkadaşlar. Ha, birileri ölecek. Evet, birilerini öldürdüm. Ben şeyi test edecektim. Otobüsün bozulma. Zaten denedik onu. Değil mi? Evet, denedik. Neyse, devam edelim abi. Bugün cebimizdeki paranın hepsini halkımıza harcayacağız arkadaşlar. 500 gold'un hepsini halkımıza vereceğiz bakalım. Şöyle kaç otobüs gittiğimi hala bakamadım biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere 500 gold'umuz var. Bu arada etkinlik yapalım önce bir. Penaltımızı yapalım. Kırıkkale bugün benim olacak. Bakın bu adayı siz istediniz. Ben de eski haline yeniden çevirdim arkadaşlar.
Hop. Tutan en hadi. Güzel. 1'de 1. 2'de 2 gibi. Bak arkadaşlar top Mevlana'ya döndü, gördünüz mü? Nasıl dönüyor? 2'de 2. 3'te 3 geliyor. Yarın şaka maka Cumhurbaşkanı seçilecek. Hem gerçekte hem de oyunda. 3'te 3. 4'te 4. Lan önceden biliyorum arkadaşlar. Acaba falcı mıyım? 5'te 5 geliyor. Geliyor. Ben Sezer. Geliyorum. Güzel. Devam et. Şimdi burada bir etkinliğimizi yapmayacağım. Şehir anketi yapacağım direkt olarak. Güzel. Burayı da ele geçirdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Hatay ve Isparta kaldı sadece. Ama önce gelin. Aslında bu parayı Cumhurbaşkanı olduktan sonra mı harcasak arkadaşlar? Ne yapsam acaba ya? Yorumlar kısmına yazsanız arkadaşlar. Bir kısmını harcayacağım. Şöyle bir kısmını harcayalım. Gelin. 250'sini harcayacağım. Baksanıza bu para anca bu işe yarar. 250. Tamam, güzel. Bana bu 129 liralık paketi vermişler. Güzel, 1685 paramız oldu. Burada artık yapmıyorum. Direkt olarak Isparta'ya gidiyorum arkadaşlar. Isparta'yı da bir ele geçirelim. Sonrasında savunma moduna geçeceğiz zaten. Hatay'ı da aldıktan sonra. Yani Hatay'daki depremden sonra AK Parti'yi seçeceklerini düşünmüyorum ben zaten. Hemen gideyim oraya elimi koyayım arkadaşlar. Bak bak, otobüs sürmeye bakar mısınız ya? Bu sefer kaç otobüs girdiğime bakacağım bu arada. Haberiniz olsun dostlar. Tak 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 tak. Güzel, bunu da geçtik. CHP'nin otobüslerinde biraz zorlanıyoruz ya. Geçemiyoruz arkadaşlar kolay kolay. Evet, bu arada hiç çarptık mı? Çarpmadık. Güzel. Böyle gideceğiz abi. Tamam. Vardık. Bence vardık şu an. Hiçbir yere çarpmadan ben varacağım abi. Şu duruşa bakar mısınız ya? Şu emdama bakın arkadaşlar. Aha. Oğlum vallahi iyiyim lan. Şuna bak. Evet arkadaşlar. 40 yıllık otobüsçüyüm. Ben böyle bir sürüş görmedim. Evet. Kaç otobüs giriyoruz? 3, 4, 5, 6. Daha arkası geliyordu bence arkadaşlar. Yapıştır abi etkinliği, penaltı. Oyun başlarda çok zordu ya. Şimdi var ya, insanlar artık diyor ki ben Devrimci Halk Partisi'ni istiyorum. Kardeşim 20 yıllık iktidar yeter de artar bile. Artık saltanat. 1'de 1.
2'de 2. Top dönmeye başladı yine. 3'te 3 geliyor. 3'te 3. Ne sağcıyız ne solcuyuz. Biz merkeziz oğlum. İnsanlar bizi seçecek. 4'te 4. 5'te 5. Ah be. Hıyar direkt çarpacak diye elini uzattı. Göbeğine çarptı. 4'te 4 arkadaşlar. %80 başarı. Şehir anketi. Aldık. Hatay. Hedef Hatay arkadaşlar. Hatay'a gidiyorum şimdi. Şu an Türkiye'nin son iline gidiyorum. Hadi bakalım. Bas gaza aşkım, bas gaza. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın bakın. Şu sürüşe bakar mısınız ya? <laughs> O ben gelmeden önce de oradaydı arkadaşlar. Birisi beni az önce sollamaya mı çalıştı? Yoksa ben mi yanlış gördüm kardeşim? Buna bakar mısın arkadaşlar? Türkiye'nin ekonomisi o kadar kötü ki hep aynı arabaları görüyorum. Evet. Gel lan buraya. Evet, CHP yaptığımın aynısını AK Parti'ye de yaptım. Şu an çok mutluyum. Aa, kafamı çarptım arkadaşlar. <laughs> Az önce 4 kişilik bir aileyi yine öldürdüm. Belki 2 kişiliktir. Belki çocuklarını ziyarete gidiyorlardı ve ben defterlerini kapattım. Tamam, güzel. Aha, kontrol edemiyorum arkadaşlar. Ha, tamam geldi. Lan var ya, sinir oluyorum ha. Oğlum ne oluyor ya? Şş, kendinize gelin alo. Bunlardan oy toplayalım arkadaşlar. Oyunuz bana, oyunuz bana, oyunuz bana. Oyunuz bana, tamam. %100 başarı. Evet, Hatay'a geldik arkadaşlar an itibariyle. Ve Hatay'da etkinliğimizi yapıyorum. Hatay'ı tamamen ele geçireceğim bu arada. Hep penaltı kullanıyoruz. Biraz da şey yapalım, miting yapalım bundan sonra. Dur bakayım. <sighs> Hadi bakalım. Hataylı arkadaşlarıma selam olsun. La oğlum bak kaleci. Yemin ediyorum selam söyledikten sonra tutuyor arkadaşlar bu. Şuraya. Heh. Güzel. 2. 2'de 1. Milletvekili olmak isteyen arkadaşlar yorum kısmına yazabilir veya da süper teşekkürü kullanarak direkt olarak aday olabilirler. Çünkü süper teşekkürler ayrı bir yorum bölümünde gözüküyor arkadaşlar. Ondan dolayı.
Güzel. 3'te 3 geldi. 4'te 4. Çok iyi be. Bayağı iyi arkadaşlar. Ulusal anket yapıştır. Bakalım ne olacak şimdi arkadaşlar. Ulan bu sıralar var ya, Elden Ring'e sardım arkadaşlar. Yemin ediyorum Elden Ring çok güzel oyun ya. Boss kesmek çok sarıyor. Harita yapalım be. Yine bir yerleri kaybetmişiz. Tamam, buraya gidiyoruz. İl merkezini dik önce. Dediğim gibi arkadaşlar, merkez binaları olmayan yerler genelde çabuk düşen yerler. Adana şehre git. Parti otobüse yola çık. Burada miting yapacağım. İnsanlar beni sevsin diye. Ulan arabanın tekerlere bak. Şu yollar var ya, beni sinir ediyor. Kafam çarpıyor yollara. Aa. <laughs> Çok kötü oldu lan orada, bir şey öldü az önce. Bir şeyin defterini kapattım arkadaşlar az önce. Hop, aha yakaladım. Seni yakaladım. Kardeşim bak, CHP'nin kitabı kapandı. İYİ Parti'nin kitabı kapandı. Sıra sende. Sen de artık bırak be. Bırak gözünü seveyim artık. Sen de git. Ülke benim olsun ne olur. Devrimci Halk Partisi ve milletvekilleri bu ülkeyi daha iyi yönetecek. İnan bana. Evet, bunu da aldık. Arkadaşlar bu arada hani Muharrem İnce ifşalar bulduk deyip hani bir tane hesap vardı ya, Ali Yeşildağ mıdır nedir? Zaten haberlerde duymuşsunuzdur. Gerçi haberler ne kadar doğru anlatıyor bilmiyorum ama Twitter'daki haberlerden takip edebilirsiniz. Onu yapan kimmiş biliyor musunuz? AK Partili bir trollmüş arkadaşlar. Ne biçim ülkeye geldik abi biz ya. Yemin ediyorum haberler sansürleniyor. Her şey gidiyor. Garip şeyler oluyor ülkede ya. Ya kardeşim bir şey de düzgün gitsin be. Evet, mitinge çıkalım. Adana. Bence oğlum bak, bu Adana halkı sürekli CHP üniformalarıyla çıkıyor karşıma. Kardeşim sipsiyah giyineceksin. Sipsiyah. Yatırım bayrak yatırım. Gerçi param var, bas. Ya benim param var oğlum ya. Ben de halkım için harcayacağım bu parayı ya. Evet, bir daha. Güzel, eyvallah. Tabii 100 gold vermek mantıklı mıydı? Değildi arkadaşlar. Devam et. Şehir anketi. Hop. Ardahan. Sürekli taraf değiştiren Ardahan.
Ulusal anket yapıştır bakayım be. Evet, 0.7 almışız arkadaşlar. Aha, ne oluyor lan? Kurultay toplanıyor arkadaşlar. Otur lan yerine. Kurultay topladık yine. Son 20 gün ya. Konuşan susar. Sus. Ana. <laughs> Birisi gider ayak öldü arkadaşlar. <laughs> Devam et. Kurultay topladık. Güzel. Kurultay kararı da aldı. Şu an çok iyiyiz. Bayağı gelişiyoruz. Savunma moduna geçtik arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu an oyun bizden yana. Bir de televizyona çıkalım. Ya bu arada dur. Ardahan hala vermemiş toprakları. Ardahan hayırdır paşam? Sen kimin tarafını tutuyorsun Ardahan? Devrimci Halk Partisi bu ülkenin bekası için uğraşıyor. Ne sağ ne solu kardeşim. Kavga yok. Lan çok iyi oynuyorum ha şu oyunu. Vallahi bak. Bir de şu milletvekili seçim oyununa girelim de arkadaşlar. Abi önce belediye başkanı seçim oyununa da girebilirim. Çünkü biliyorsunuz bunlar hep aynı zamanda yapılan şeyler. Yarın oy kullanıyorum arkadaşlar. Vallahi o masadan var ya bir pat diye bir ses gelecek. Göreceksiniz. <laughs> Çak diye vuracağım bir tane. Güzel. Vallahi bak şu otobüsün var ya. Her şeyini biliyorum artık arkadaşlar. 2.6 dizel. Öyle bir motor var mı acaba? Zaten çoğu insan benim bir yerlere ele geçirmemden daha çok partideki otobüs sürüşüme bakıyorlar arkadaşlar. Seçim 19 gün kaldı. Şehir anketi. Evet, Ardahan'da artık bizden yana. Ulusal anket yapıştır. Allah'ım ne olur birileri artık benden toprak almasınlar. Şu an benim Çankaya Köşkü'ne yerleşmem gerekiyor. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, artık savunma moduna geçiyoruz. Elimizdeki toprakların hepsini tutmamız lazım. Hiçbir yerde ödün vermeden tutmamız lazım hem de bunları. Onun için televizyona çıkıyoruz. YTV özel yayını. Ne haber lan? Seni var ya bana benziyorsun, dövesim geliyor. Konuşan susar. Seçime çok az kaldı bu arada. Yatırım. Uçak, kitap, uçak, yatırım, para, yatırım, tekne, ev, Uçak. Hiç kaçırmayacağım galiba lan. Ama bunu dediğim için kaçıracağız arkadaşlar. Para. Tekne. Yatırım nerede? Yatırım nerede? Uçak. Uçak. Tekne. Ev. Kitap. Para. Para. Yine para. Tekne. Yatırım. Yatırım. Allah be. Arkadaşlar şu an savaş çıkarttılar. Bana kitap atıyorlar. Evet, güzel. Bir sen kaldın abla. Bir sen. Ne zaman düşmeyi planlıyorsun? Düştü. %100. Sanırım 2 tane 3 tane bir şey kaçırdık arkadaşlar. Devam et. Çok güzel be. Arkadaşlar aşağıdan 1000 beğeni yapın da. Şöyle seçim günü bitirelim bu seri. Bakın 17 gün bir şey kaldı. Harita. Yapıştır ulusal anket. Oylarımız yine arttı. Sanırsam yaşlı teyzeler de artık bizi tutuyor arkadaşlar. Ben il merkezlerimizi artık koyuyorum buralara. Yapıştır ulusal anket. Bir yerleri kaybettik. Genelde oyun böyle siyah ekran verince kaybettik oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir gün daha geçiyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Son 15 güne giriyoruz arkadaşlar. Yani son 2 hafta. Evet. Tamamdır. Of, sipsiyah. Şimdi buralara il merkezleri dikmemişiz. Sinop dik abi. Ordu dik. Böyle deyince garip oluyor. Güzel. Sivas'ta bizde artık. Ulusal anket. İl merkezlerimiz sağ olsun bize çok fazla para getiriyorlar arkadaşlar. Ama oyunun şu siyah ekran artık çok uzun sürüyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü katlar çok dolu. Oğlum günlük bütçeye bak. Ha, pardon. Günlük gelir. Ben yaklaşık 3 bölüm boyunca buradan gelen bizim bu para zannediyordum ama değilmiş. Ek vergi neymiş lan? Aa, vergi alabiliyoruz ama başkan olmam gerekiyor ya. Günde 158 lira para geliyor arkadaşlar. Evet, bir yerlere il merkezi dikme devam edecektim ama yapamıyoruz. Dur bakayım bir. Oyun çok siyah ekran vermeye başladı. Korkutuyor beni. Yine bastım. Hadi oyun. Başkan. İl merkezi, il merkezi ve son olarak yine il merkezi. Tamam. İl merkezini yapamıyoruz.
Bu çok gereksiz bir butonmuş. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Aşağıdan lütfen 1000 beğeni yapın. Tam 14 Mayıs'ta bitirmek istiyorum arkadaşlar. Baksanıza abi, oyun diyor ki ben ya, dondum. Son 10 güne giriyoruz. Müzik artık kafamda çalıyor. Ulusal anketi yapıştır abi. Tamam, nereye yapmadık başka? Amasya yap abi il merkezini. Yap. Burayı da yap. Tamam, şöyle bir şeylerimize bakalım arkadaşlar. Adayların en çok güçlülük oranı neymiş? Hah. %24, %20. Sinan Oğan'ın bu arada gerçekte alacağı oy bu. Arkadaşlar onu sizlere söyleyeyim. Kendisi kendisini çok abartıyor ama inşallah iyi yerlere gelir abi, ne diyeyim. Ama 2028'de aday olursa %100 kazanır. Çünkü çok mantıklı bir lider. Lan! Aşırı mantıklı bir lider. Kemal dedem uçuyor bak buralarda. Erdoğan gitti. Erdoğan yok. <laughs> Binalar. Bak buralarda binalar yokmuş. Buralarda da yok. Etkinlik. Buralarda hiç etkinlik yapmamışız. Diğer partiler. Abi şuna bak. Hala miting yapıyorlar arkadaşlar. Herkes 81 bak. 81, 81, 81, 81, 55, 20, 54. Ben neredeyim? Ha, diğer partiler bunlar. Bak arkadaşlar, bak şunlara bakar mısınız? Adamlar her yeri mitingde doldurmuşlar. Bak 81 yazan il sayısı. Bu adam 55 yerde il parti miting yapmış ve buralarda yapmış. HDP buralar hedef almış ve İstanbul hedef almış. HDP İstanbul'u unut kardeşim sen mi? Memleket Partisi. Ah be abi. Çoğu genci yarı yolda bıraktılar. Deva Partisi. Güzel. Saadet Partisi. Güzel. Peki biz kendimizi nerede göreceğiz? Toplam üst seviye 25 taneymiş. Tamam. Etkinlik de bu şekilde. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız dostlarım. Şimdi görüşmek üzere diyelim. 1000 beğeni geldiğinde yeni bölüm anında sizlere sunulacaktır. Yarın büyük ihtimal bitecek seri ama Erdoğan'ın yaptığı gibi yeniden bir adaylık programı çıkartabiliriz. Bu sefer başkanlık yoluyla çıkartabiliriz arkadaşlar. Bir yerlere icraatlar yapar ve insanların bizi desteklemesine çalışabiliriz. Neyse. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.